Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yeni bir ders hoş geldiniz kardeşlerim. İyisinizdir inşallah. Şeyh Salih el-Fevzan'ın ona ait olan Ehli Sünnet Ve'l Cemaat İtikadının Temelleri adlı metnimize inşallah başlıyoruz. Şeyh Besmele ile başlıyor ve diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, Besmele, bu Besmele Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla manası şudur. Ben bu işe Allah'tan yardım dileyerek ve ondan bereket umarak başlıyorum demektir. İbn Cerir et-Taberi, müfessirlerin imamı olan İbn Cerir et-Taberi rahimullah, Fatiha suresi tefsirinde Besmele ile ilgili şunu der. Allahu Teala peygamberine isimlerini öğretti. Ne için? Bir işe başlamadan o ismini zikretmek için. Çünkü Allah kendi isimlerini mukaddes kıldı. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle Araf suresi 180. ayetinde buyuruyor ki: وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. En güzel isimler Allah'a aittir. O isimlerle ona duada bulunun. Allah ismi Rabbimizin güzel isimlerindendir. Ve bu isimleriyle ondan yardım dileriz ve medet umarız. Misal olarak kardeşlerim, misal olarak şu şekilde duada bulunabilirsiniz. Mesela Ya Hadi ihdina, ey hidayeti veren bizlere hidayet et. Ya da Ya Şafi işfini, ey şifa veren bana şifa ver. Aynı zamanda kardeşlerim, Allah'ın isimleriyle ondan yardım dilemek tevessül türlerinden bir tanesidir. Rabbimiz Azze ve Celle Maide suresi 35. ayetinde buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve bteğu ileyhil vesile. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının. Ona yaklaşmak için vesile arayın.
Tevessül kardeşlerim ancak Kur'an ve sünnette bulunan metotlarla yapılır. Kur'an ve sünnette bulunmayan metotlarla değil. Sen Allah'a yaklaşmak istiyorsan Rabbimizin koyduğu kurallarla ancak bu olur. Bazı şirk ehlinin sonradan uydurdukları kurallarla değil. Çünkü tevessül ibadettir ve bu ibadeti ancak Kur'an ve sünnet doğrultusunda yapmamız gerekiyor. Bazı şahıslar maalesef gelip diyorlar ki ölmüş olan evliyalardan yardım dilemek ve onlardan medet ummak tevessüldür. Yani tevessül türlerindendir diyorlar. Ve ayrıca diyorlar ki hevalarına uyup Allah bize uzaktır, bir evliyaya yalvarmadan Rabbimize ulaşamayız diyorlar. Ya da ayrıca diyorlar ki işte sen Cumhurbaşkanına, işte filozofluk yapıyorlar yani subhanallah. Cumhurbaşkanına ulaşmak istiyorsan ona direkt ulaşamazsın. Önce sekreterine gitmen gerekiyor vesaire. Önce sekreterine danışman gerekiyor. Bu gibi sözler kardeşlerim şirk ehline ait olan sözlerdir. Deriz ki onlara, söylemiş olduğunuz şeylerin delili nerede? Çünkü Müslümanın ölçüsü Kur'an ve sünnettir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Teraktu fikum emreyni len tadillu ma in temessektum bihima kitaballahi ve sünneti. Diyor ki Allah Resulü, ben size iki şey bıraktım. Eğer onlara sımsıkı tutunursanız doğru yoldan saptırmazsınız. Birincisi Allah'ın kitabı Kuranı Kerim ve ikincisi sünnetim diyor Allah Resulü. Bakıyoruz, Kur'an ve hadislere bakıyoruz, Kur'an ve sünnete bakıyoruz kardeşler. Ve görüyoruz ki yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine böyle bir şey öğretmedi. Peygamber hiçbir zaman sahabesine ben vefat ettikten sonra benden yardım dileyin ve benden medet umun, Allah'a ancak bu şekilde ulaşabilirsiniz demedi. Bu tamamen tarikatların İslam dinine soktukları şirk olan uydurmadır. Sahabeler böyle bir şey yapmadılar.
Ve ayrıca mezhep imamlarımızın kitaplarına bakıyoruz. Böyle bir şey bulamıyoruz yani, görmüyoruz. Bu şirk ehli diyor ki Allah uzaktır. İşte ancak evliya vesilesiyle Allah'a ulaşabiliriz diyorlar. Oysa Rabbimiz Azze ve Celle Kuranı Kerim'de Bakara suresi 186. ayetinde buyuruyor ki: وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ اِذَا دَعَانِ. Rabbimiz Azze ve Celle diyor ki: Resul, kullarım sana beni sorarlarsa şüphesiz ben onlara yakınım. Bana dua edenin duasına icabet ederim. Bu ayette görüyoruz ki Allah bize uzak değil. Tam tersine bize yakın olduğunu söylüyor kardeşler. Bunları onlara söylüyorsunuz. Onlara diyorsunuz ki bakın peygamber vefat ettikten sonra sahabeler peygamberi çağırıp medet ummadılar. Yardım dilemediler. Sonra diyorlar ki bizim efendi hazretlerinin bir bildiği vardır diyorlar. Senin efendi hazretlerinin bir bildiği varsa Allah tarafından cennetle müjdelenen yüce sahabelerin bir bildiği yok muydu yani? Bu saçmalık. Bu tarikatların uydurdukları bu şey dinden çıkaran şirktir. Ve bu şahıslardan mutlaka uzak durun. Caiz olan tevessül türlerinden bir tanesi arkadaşınıza, eğer tabii ki hayattaysa arkadaşınıza, ona gidersiniz, dersiniz ki kardeşim bir hastalığım var, sen de dua eder misin benim için? Allah bana şifa versin. Bu caizdir. Neden caizdir? Çünkü hadislerde bunun delili var. Peygamber hayattayken sahabeler Allah Resulüne gelirlerdi ve ondan dua etmesini isterlerdi. Çünkü sahabeler biliyorlardı. Allah Azze ve Celle peygamberin duasını kabul ediyordu çünkü.
Bizim ölçümüz Kuranı Kerim ve Peygamberin sünnetidir. Falan filanın menkıbeleri, anlatımları değil kardeşler. Allah Kuranı Kerim'de buyuruyor ki: فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ ف۪ي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَالرَّسُولِ. Eğer bir şeyde anlaşmazlığa düşerseniz, karşınızdaki kişi öyle diyor. Siz böyle diyorsunuz. Diyorsunuz ki bak senin yaptığın şey şirktir, küfürdür. Ne diyor Rabbimiz? فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِ. Eğer bir şeyde anlaşmazlığa düşerseniz Allah ve Resulünün sözlerine geri dön.